Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Evet, bugün hepimizin hayalini kurduğu o büyülü dünyaya adım atıyoruz. Senaryo yazımı. Bir filmi, bir diziyi, kısa bir hikayeyi sadece izlemekle kalmayıp onun temelini oluşturan kişi olmaya hazır mısınız? Sinemanın kalbi senaryodur. En iyi yönetmenler, en büyük oyuncular bile güçlü bir senaryo olmadan asla o unutulmaz filmleri yaratamazlar. İşte tam da bu yüzden bu eğitimle birlikte senaryo yazımına dair tüm incelikleri öğrenerek kendi hikayelerimizi üreteceğiz. Bu eğitimde senaryonun temel kurallarını, karakter yaratımını, hikaye kurgulamayı ve etkili diyalog yazmayı keşfedeceğiz. Hollywood ve Türkiye'den örneklerle analiz yaparak iyi bir senaryonun nasıl yazıldığını adım adım öğreneceğiz. Ve en önemlisi, hayal ettiğimiz hikayeleri kağıda dökerek gerçeğe dönüşmesini sağlayacağız. Çünkü bir hikaye kafamızın içinde var oldukça sadece hayal olarak kalır. Ama onu yazdığınız anda bir senarist olursunuz. Hazırsanız senaryo yazımının temelleriyle başlıyoruz. Senaryo bir film veya dizinin yazılı omurgasıdır. Diyalogları, sahneleri ve karakterlerin eylemlerini belirleyen metindir. İzlediğiniz her film ve dizinin temelinde senaryo yatar. Kamera açıları, sahne geçişleri, kostüm detayları hepsi senaryodan doğar ve ona bağlı olarak şekillenir. Bir film veya dizi izlerken ekranda gördüğünüz her şey aslında daha önceden yazılmış bir metinden hayat bulur. Ve işte o metin senaryodur. Her senaryo türü anlatım süresi ve hikaye yapısı bakımından birbirinden farklıdır. Bu farklar hikayenin nasıl işlendiğini ve izleyiciye nasıl sunulduğunu belirler. Mesela film senaryosu uzun metrajlıdır ve genellikle doksan yüz yirmi sayfa uzunluğundadır. Tek bir ana hikayeyi anlatır ve belirli bir başlangıcı, gelişmesi ve sonucu vardır. Genellikle sinema için ve dijital platformlar için tasarlanır ve gösterime girer. Dizi senaryosu ise bölümler halinde yazılan ve genellikle uzun soluklu bir hikaye anlatan yapıya sahiptir. Karakterler zamanla gelişir, değişim ve dönüşüm yaşarlar. Her bölüm ana hikayeyi ilerletirken yan hikayelerle de desteklenir. Böylece izleyici sürekli bağlı tutan bir anlatım sunar. Kısa film senaryosu ise genellikle beş otuz dakika uzunluğunda olup daha özet ve net bir anlatım gerektirir. Tek bir çatışma veya güçlü bir mesaj üzerine yoğunlaşır ve izleyiciye kısa sürede etkili bir deneyim sunar. Çoğunlukla film festivallerinde ve online platformlarda yayınlanır. Senaryo yazımına yeni başlayanlar için bu arada kısa film senaryosu yazmak en ideal başlangıç yöntemlerinden biridir. Çok daha az detay gerektirir, yazım süreci daha hızlıdır ve hikaye anlatımını öğrenmek için etkili bir pratik alan sunar. Peki iyi bir senaryonun olmazsa olmazları nelerdir? İyi bir senaryo yazmak için uyulması gereken bazı temel kurallar vardır. Eğer senaryon bu unsurları barındırıyorsa izleyiciyi etkileyebilir ve akılda kalıcı bir hikaye sunabilirsin. Güçlü bir hikaye.
Senaryonun hikayesi izleyiciyi içine çeken, merak uyandıran ve sağlam bir yapıya sahip olmalıdır. Başlangıç, gelişme ve sonuç bölümleri net bir şekilde belirlenmeli ve izleyicinin hikayeye olan ilgisini sürekli olarak diri tutmalıdır. Unutulmaz karakterler. Karakterler derinlikli ve özgün olmalıdır. Seyirci karakterle bağ kurabilmeli, onların motivasyonlarını anlayabilmeli ve yolculuklarını takip ederken kendilerini hikayenin bir parçası gibi hissedebilmelidir. Etkileyici diyaloglar. Diyaloglar doğal olmalı ve karakterlerin kişiliklerine uygun bir şekilde yazılmalıdır. Diyaloglar sadece bilgi aktarmak için değil, hikayeye ve karakter gelişimine hizmet edecek şekilde tasarlanmalıdır. Karakterler kesinlikle aynı tarzda konuşmamalı. Her biri kendine özgü bir sese ve konuşma tarzına sahip olmalıdır. Güçlü bir yapı. Güçlü bir yapı derken şundan bahsediyorum. Bu yapıyı kurmanız, hikayelerin rastgele sahnelerden oluşmasını engelleyerek belirli bir akış ve düzen içinde ilerlemesini sağlar. Senaryo sadece olayları sıralamak yerine karakter gelişimini ve dramatik yapıyı destekleyen bilinçli bir kurguyla oluşturulmalıdır. Üç perde yapısı gibi bilinen anlatım teknikleri hikayenin akıcı ve tutarlı olmasını sağlamak için kullanılmalıdır. Evet, üç perde yapısı ne diyorsunuz? Senaryoların büyük çoğunluğu üç perde yapısı denilen sistemle yazılır. Bu yapı hikayeyi giriş, gelişme, sonuç olarak üç ana bölüme ayırarak anlatıyı düzenli ve etkili hale getirir. Birinci perde, giriş yani setup. Bu bölüm hikayenin dünyasını ve ana karakterleri tanıtır. Kahramanın normal hayatı gösterilir. Burada olay örgüsü bir devreye girer. Yani ana karakterin hayatını değiştiren büyük bir olay olur. Bunu da ana karakterimizi maceraya çağrı olarak adlandırıyoruz. Ve dolayısıyla ilk perdemizin sonunda karakterimiz bir karar vermek zorunda kalır. Neticede de hikaye başlar. Birinci perdenin sonundaki dönüm noktası kahramanın normal hayatından çıkıp yeni dünyaya girmesini sağlar. İkinci perde, gelişme. Kahraman hedeflerine ulaşmaya çalışır ama engellerle karşılaşır. Buraya da ara dönüm noktası diyoruz. Hikayede büyük bir gelişme yaşanır. Kahraman için işlerin ciddileştiği nokta işte tam burasıdır. Karakterimiz de haliyle zorlukları aşmaya başlayarak değişmeye ve gelişmeye başlar. Bu bölümde çatışmamız en üst seviyeye çıkar. İkinci perdenin sonunda karanlık an dediğimiz nokta vardır. Karakterimiz en büyük kaybını bu bölümün sonunda yaşar. Dolayısıyla çıkmaza girdiği yer burasıdır. Üçüncü perde, sonuç. Üçüncü perdenin sonunda son büyük mücadele, yani çözüme ulaşma yaşanır. Final mücadelesi dediğimiz yani büyük yüzleşme ve dönüm noktası gerçekleşir. Karakter dönüşümünü tamamlar, sorular cevaplanır ve hikaye tatmin edici bir sonuca ulaşır. Örnek vermek gerekirse Star Wars'un Yeni Bir Umut filmini düşünelim. Birinci perdede Luke Skywalker'ın sıradan hayatı ve Obi-Wan'dan gelen teklif. İkinci perdede Luke'un eğitilmesi, direnişe katılması ve zorluklarla karşılaşması. Üçüncü perdede ölüm yıldızına saldırı ve Luke'un kahraman olması. Bu yapı birçok klasik ve modern filmde kullanılır. Çünkü izleyici için en doğal ve en akıcı anlatım şekli budur. Aslında izleyici neden merakta kalıyor? Bu üç perde kuralında gizlidir. Göster, anlatma. Show, don't tell. Senaryoda her şeyi doğrudan açıklamak yerine duyguları ve olayları sahneler aracılığıyla izleyiciye hissettirmelisin. Bir karakterin özgün olduğunu söylemek yerine onun beden dili, mimikleri ve hareketleriyle bu duyguyu göstermelisin. Bu yaklaşım sahneleri daha etkileyici ve daha sinematik hale getirir. Çatışma ve gerilim. Her güçlü hikaye merkezinde bir çatışma barındırır. Kahramanın ulaşmak istediği muhakkak bir hedefi olmalı ve bu hedefe giderken karşısına aşılması gereken engeller çıkmalıdır. Gerilim izleyicinin merakını ve ilgisini diri tutan en kritik unsurlardan biridir ve doğru kullanıldığında izleyiciyi ekrana kitleyen bir araç haline gelir. Temiz ve okunabilir bir senaryo formatı. Senaryonun teknik olarak doğru ve standart formatta yazılması gerekir. Karışık, düzensiz ve okunması zor bir senaryo ne kadar iyi bir hikayeye sahip olursa olsun ilgiyi kaybettirir. Bak, okuyucunun senaryoyu akıcı bir şekilde takip edebilmesi için diyaloglar, sahne başlıkları ve aksiyon tanımları net ve düzenli olmalıdır. İyi bir senaryo izleyiciyi içine çeken, akıcı ve duygusal bağ kurabilen bir metindir. Etkili bir hikaye anlatımı için senaryo yazımına başlamadan önce temel kuralları öğrenmek yazım sürecini hem daha kolay hem daha etkili hale getirir. Tabii hikaye yazarken de dikkat etmen gereken kurallar var. Hikayen güçlü olmalı, tamam. Aynı zamanda izleyiciyi de içine çekebilecek bir akışa sahip olmalı. Birinci kural. Karakterin bir amacı olmalı. Yani ana karakter bir şey istiyor olmalı, bir amacı olmalı. Sevgi, intikam, özgürlük, başarı, hayatta kalma vesaire vesaire. Bu amaca ulaşırken de zorluklarla karşılaşmalı. İkinci kural. Çatışma ve engeller olmalı. Bakın dikkat edin. Bir hikayeyi her zaman ilginç yapan şey karakterin yaşadığı zorluklardır. İlla bir düşmanın olması şart değil. Bazen karakterin kendi içsel çatışması da olabilir. Üçüncü kuralda da zaten bunu anlatıyorum. Çatışmanın iki türü vardır. Dış çatışma, karakterin dış dünyayla mücadelesini anlatır. Ve iç çatışmada karakterin kendi içinde yaşadığı mücadeleyi konu alır. Mesela dış çatışmaya örnek, mafya tarafından takip edilmek. Burada hemfikiriz. İç çatışmaya örnek, mafyadan kaçarken sevdiği kadını da korumak zorunda olması. Dördüncü kural, ilerleyen bir akış kullanmalısın. Her sahne ama her sahne hikayeyi bir adım ileri taşımalı. Gereksiz sahneler, ki bunu sen de biliyorsun, seyirciyi her zaman sıkar. Bu yüzden her sahnenin bir amacı olmalı. Beşinci kural, görsellikle anlat. Ne dedik? Show.
Don't tell. Bir karakterin üzgün olduğunu söylemek yerine bunu göstermelisin. Örneğin Ali çok üzgündü yazmak yerine Ali'nin gözlerini kaçırması, ne bileyim sessiz kalması veya bir sigara yakması gibi detaylar kullanmalısın. Altıncı kural. Beklenmedik sürprizler ekleyerek hikayeni güçlendir. Biliyorsun ki hikayeyi seyirci önceden tahmin ederse sıkılır. Küçük sürprizler veya ters köşeler kullanarak hikayeni daha güçlü hale getirebilirsin. Şimdi bu bahsettiğim yapıyı örneklendirerek anlatalım. Örneğin bir aksiyon filmi yazdığımızı düşünelim. Başlangıç bölümünde kahramanımız Ali normal bir hayat yaşıyor. Birinci olay örgüsünde yanlışlıkla bir mafyanın içine düşüyor. Gelişme bölümünde ise hem mafyadan kendini korumak hem de ailesini kurtarmak zorunda. Finalde ise Ali ya mafyayı alt edecek ya da her şeyini kaybedecek. Bu yapı seyirciyi sürekli merakta tutar ve hikayeye bağlı kalmasını sağlar. Merak etmeyin, sonraki derslerde buraya kadar yüzeysel olarak bahsettiğim her şeyi tüm detaylarıyla öğreneceksin. Peki senaryo nasıl yazılır yahu? Senaryo roman veya hikaye gibi böyle düz metin şeklinde yazılmaz. Belirli bir formatı vardır ve bu format endüstri standardıdır. Eğer bu kurallara uymazsan senaryonu kimse ciddiye almaz. Senaryonun üç ana bileşeni vardır. Birincisi sahne başlığı, yani slugline. Her sahne nerede ve ne zaman geçtiğini belirten bir başlıkla başlar. Örneğin nerede? Int, interior, kafe. Yani kapalı mekanda, kafede. Eğer sahneniz kapalı bir mekandaysa interior, yani kısaltması int. Türkçe ise iç şeklinde yazmalısınız. Eğer sahne dış mekanda geçiyorsa exterior, yani ext. Türkçe ise dış şeklinde yazılır. Kafe bölümünde gördüğünüz gibi sahnenin geçtiği yeri yazdık. Gündüzde de sahnenin hangi zamanda geçtiği yazılır. Eğer gece sahnesi ise gündüz yerine gece yazılır. iki. Aksiyon. Bu kısım sahnede neler olduğunu görsel olarak anlatır. Nasıl mı? Şöyle. Ali kafenin bahçesini açar ve içeri girer. Üzerindeki mont ıslanmıştır. Etrafına bakınır. Sonunda cam kenarındaki masaya oturur. Garson yanına gelir. Bu anlatımlarda dikkat etmen gereken şeyler kısa ve öz olmalı. Yalnızca görünen ve duyulan şeyler yazılmalı. Unutma, karakterlerin iç düşünceleri senaryoya yazılmaz. Ne demek şimdi karakterlerin iç düşünceleri senaryoya yazılmaz? Şöyle, Ali çok düşünceli bir şekilde kafenin içine bakar. Aklında hala dün gece yaşananlar vardır. Kendini huzursuz hisseder. Bu karakterin iç düşüncesidir ve bu şekilde senaryoya yazılmaz. Doğrusu Ali derin bir nefes alır ve kapıyı yavaşça açar. Omuzları çöküktür. Etrafa boş boş bakar. Gördüğün gibi hissettirmek için aksiyon kullanmalıyız. İç düşünceler için değil. üç. Diyalog. Tahmin ettiğiniz gibi bu kısımda karakterlerin ne söyleyeceğini yazıyoruz. Ali bardağı masaya koyar.
Ne zamandır buradasın? Zeynep. Dün geceden beri seni bekliyordum. Örnekte gördüğün gibi karakter adı her zaman büyük harflerle yazılır. Eğer bir hareket yapıyorsa hareket hemen ismin altına parantez içinde yazılır. Diyaloglarda yazar olarak kendini kaybetme. Zaten oyuncu hal ve hareketleriyle veya yönetmen o ambiyansla anlatılmak istenen duyguyu ve söylemi zaten gösterecektir. Unutma, sahne her zaman kendi kendine konuşur. Uzun diyalog yazmam gerek diye kendini zorlama. Bırak sahne konuşsun. Peki senaryoyu nerede yazabilirim? Lokasyon olarak değil, program olarak. Senaryonu tabii ki Word'de yazabilirsin. Ama dilersen, ki bence dilemelisin, Final Draft, Celtx ve Fade In gibi program kullanarak da yazmalısın. Final Draft profesyonel senaryo yazım programıdır. Celtx ise ücretsiz ve online senaryo yazma programıdır. Fade In Hollywood'da kullanılan alternatif bir yazılımdır. Word'de senaryo yazmak teknik olarak mümkün olsa da yani pratikte birçok zorluk yaşayabilirsin. Formatı elle ayarlamak, ne bileyim, diyalogları ve karakter adlarını böyle doğru hizalamak, bunlar hepsi zaman alıcıdır ve senin hata yapma riskini arttırır. Bu yüzden çoğu senarist senaryo yazımına özel programlar kullanmayı tercih ederler. Çünkü bu programlar formatı otomatik olarak düzenleyerek yani yazım sürecini daha verimli ve daha profesyonel hale getirir. Yazım formatı neden önemlidir? Senaryon düzgün formatlanmışsa profesyonel gözükür. Yapımcılar ve yönetmenler senaryonu daha hızlı okuyabilir. Yani gereksiz açıklamalar yerine olayları görsel olarak anlatmış olursun. Şimdi tabii diyebilirsin, yahu senaryoda nasıl olayları görsel olarak anlatıyorum? Şimdi söyle o zaman, bir film izlediğinde karakterin üzgün olduğunu nasıl anlıyorsun? Çok üzgünüm dediği için mi? Yoksa yağmurda tek başına yürüdüğü, böyle gözlerini kaçırdığı, sessizce sigarasını yaktığı için mi? Mesela senaryoda aksiyon bölümüne Ahmet telefonuna boş boş baktı. Elleri titriyordu. Cebinden bir sigara çıkardı ama yakmadan önce uzun uzun elinde tuttu. Sonra gözlerini kapattı ve derin bir nefes aldı, yazdık. Ne oldu? Ahmet üzgün demedik. Ama okuyucu, yani bir nevi izleyici de bunu anlamış oldu. Duyguyu dile getirmedik. Gösterdik. Yani unutma. Göster, anlatma. Şimdi bugün giriş dersimizde yüzeysel olarak tabii öğrendiklerimizi şöyle bir toparlarsak, senaryonun artık bir filmin omurgası olduğunu biliyorsun. Güçlü bir hikaye, iyi yazılmış karakterler ve doğru yapı olmadan iyi bir senaryo ortaya çıkmaz. Üç perde yapısı, göster ama anlatma tekniği ve etkili diyalog yazımı gibi temel prensiplerimizi öğrendik. Bunlar izleyiciyi içine çeken sağlam bir hikaye anlatmanın olmazsa olmazlarıdır. Evet, bu filmler ve filimler olarak giriş dersimizdi. Eğer sen de senaryo yazımını en ince detaylarına kadar öğrenmek istiyorsan eğitimin geri kalanına katıl butonuna tıklayarak senaryo eğitimi üyeliğiyle ulaşabilirsin. Kısa film, dizi, uzun metraj senaryo yazımına dair ihtiyacın olan her şey bu eğitim setinde seni bekliyor. Peki bu senaryo eğitim setiyle neleri öğreneceksin?
Hikaye yapısı ve temel kurallar, karakter yaratımı, diyalog yazımı ve doğallık, senaryo formatı ve yazım teknikleri, çatışma, gerilim ve hikayeye heyecan katma, film sahnelerinin anatomisi, kendi senaryonu yazmaya başlama, fikir bulma ve yazım motivasyonu, senaryonun yapımcılara satılması ve pitching, film ve dizi analizi ve metafor kullanma. Ve dahası senaryo eğitimi üyeliği sayesinde bu ana eğitim setinin yanı sıra yine sadece senaryo eğitimi üyelerinin sahip olabileceği ve onların erişebileceği ileri düzey senaryo yazım teknikleri videolarına da ulaşabileceksin. Sen de hayalindeki hikayeyi kağıda dökmek ve profesyonel bir senarist olma yolunda ilerlemek istiyorsan hemen katıl butonuna tıklayarak aramıza katılabilirsin. Seviliyorsunuz.